Bir tane ufak not çıktı içinden. Tadam! <laughs> Bunu neden yaptınız? Evet, bu hoş iş. Tadam, benmişim. Evet, bugün imza günümüz var. Şöyle Efesus çok güzel bir hazırlık yapmış. Ve beni indiren taksici bu fotoğrafı gördükten sonra dedi ki bu siz misiniz? Ama bugün daha güzel görünüyorsunuz dedi. O yüzden teşekkür ederim şimdiden.
Ufak bir durum güncellemesi yapmaya geldim. Çünkü işler tahmin ettiğim gibi gitmiyor. Benim aslında niyetim şeydi. Biraz daha erken gelip böyle vlog çekerim, fotoğraf çekerim. <laughs> Bu uzun zamandır yapamadığım, hani çekemediğim vloguma, 2 günlük imza vloguma daha güzel bir başlangıç yaparım diye düşünmüştüm açıkçası. Ama tahmin ettiğim gibi olmadı. Çünkü saat şu an 1'i 10 geçiyor olması lazım. Ama insanlar var aşağıda ve bunu şu an yapamayacağımı fark ettim. Ben de dedim ki yukarı kaçayım, ufak bir bilgilendirme yapayım dedim. Çok güzel geçer inşallah. Her şeyi unutmuşum, her şeyi. Vlog nasıl çekilir, kamera nasıl tutulur, nasıl açı ayarlanır vesaire her şeyi ciddi anlamda unutmuşum. Bu 2 günde artık hatalarım da olur muhtemelen ama ne yapıyoruz? Acemiliğime veriyoruz ve devam ediyoruz. Ben şu an Efes'in yeni binasındayım. Burayı aslında böyle bir yazar olarak geçirdiğim ayrı bir gün olarak yapmak istiyorum. Ama şimdiden gördüğüm her şey çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bu imza vlogunu da ufak tefek göstereceğim size ama buraya bence ayrı bir video yaparız. Şimdi şuradan aşağı ineceğim. İmza yeri tam şu tarafta, solda kalıyor. Kitaplar da şurada. <laughs> Hepsini göstereceğim şimdi size. Ayakkabılar niye bu kadar çok ses çıkarıyor? Sinirlerim bozulmaya başladı. İşte burada yavaş yavaş insanlar toplanmaya başlamış. Burada da kitaplarımız var. Ben bebişlerin yanına götüreyim sizi. Merhaba. Çok güzeller. Saat buçuğa geldiğimi tam emin değilim. Bu arada kameraya bakmakla çok büyük sıkıntı yaşıyorum. Şu an doğruya bakıp bakmadığımdan bile emin değilim. Alışacağız. <laughs> Vlog çekmek gerçekten hatırladığımdan çok daha zor ilerliyor. Bugün aslında Çemberin Altında'nın 1 ve 2 olarak ilk imzası Ephesus Yayınları yeni binasında oluyor. 2 Temmuz şu an saat 1.30 civarı olması lazım muhtemelen. Tam 2'de başlayacağız. İnsanlar yavaş yavaş toplanmaya başladı. Zaten böyle bir buluşma var bir şey olacak aslında. Hani böyle daha çok konuşacağız, neler yaptık, neler yapmadık vesaire, biraz özlem gidereceğiz gibi bir durum söz konusu.
İmzanın ilk kısmını bitirdik. Çok güzel geçti. Ciddi anlamda böyle çok özlemişim. İyi imzalayamam, böyle elim titrer diye bir korkum vardı ama asla öyle bir şey olmadı. Yandakileri görüyorsunuz. Çok güzel dizmişler, çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Çok güzel geçiyor. Tahmin ettiğimden daha güzel bir gün oluyor. Şimdi imzanın ikinci kısmı da bitti. Aslında böyle kısım kısım değil de böyle insanlar geldikçe imzalıyor. Size <laughs> bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Sevgili Beyza benim Yarın Etkisi okuma grubumda olan bir okurumdu. Bana bir tane şöyle ufak bir <laughs> kutu getirmiş. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
2 günlük vloguma hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Bir şey söylemek ister misin bize?
Ben burada bulunduğum için çok mutluyum açıkçası.
Hı hı.
Sizin yeriniz bende çok farklıydı.
<laughs>
Yani ilk kitap okumaya sizinle başladım hani ve çok iyi biriyle başladım gerçekten.
Canımsın ya.
O yüzden çok mutluyum.
<laughs>
İlk kez de bir imzanıza denk geldim. Yani çok da mutluyum kitaplarımı imzatabildiğim için.
İnşallah sana olmaz.
Ay, inşallah son olmayacak.
<laughs>
Yani kitaplarımı belki imzalatamayacağım bundan sonra ama hep muhabbete gelmeye, sohbete.
Yok canım, merak etme, ben imzalayacak kitaplar.
Tamam, tamam.
<laughs>
O zaman bekliyoruz <laughs> kitaplar hani.
Kesinlikle. Yakında güzel haberler var, söyleyeyim sana.
Çok güzel o zaman. Çok mutlu oldum.
<laughs>
O zaman artı olarak mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim vloguma konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, şimdi yayın evindeki işim bitti. Yani imza aslında daha erken bitti ama bir kitap imzalama durumu da söz konusu oldu. Daha önceden gelip stok yapmıştım. Şimdi o stoklar bitince yeni bir imzalı kitap düşmese miydi? Yeni bir imzalı kitap stoğu yapayım dedim. Aslında gerçekten çok güzel geçti. Zaten videoyu izleyince siz de görürsünüz. Şimdi yarın Ankara'da olacağız. Ben yine kameraya bakamıyorum çok saçma bir şekilde. Yarın Ankara'da olacağız. Görüşmek üzere.
Sonunda eve gelebildim. Akşam bir şey çekmem muhtemelen ama hani bir gün sonu olarak bu kısımda çekmek istedim. Yarın Ankara'dayız. Sabahtan zaten Arena Park'ın oradan bineceğim ben Havaist'te. Ve bakalım, çok erken saatlerde orada olmam gerekecek. O yüzden muhtemelen uyumayacağım. Çünkü zaten 5:20'deki araca yetişmem gerekiyorsa benim 2 saatte hazırlanmam desen zaten uyumanın hiçbir anlamı yok. Yarın sabah erken saatten itibaren beraber güzel bir yolculuk yapar. Sonra da imzamıza kaçarız. O zaman yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Şu an saat 4:25 civarı. Sesim henüz açılmadı ama makyajım tamam. <laughs> Şimdi üzerimi değiştireceğim. Saat 5 gibi taksi rezerve etmiştim. O gelecek. Ama öncesinde büyük bir kriz yaşıyorum. Kombinlediğim taytım kurumamış. Ve şu an herkes uyuduğu için böyle saç kurutma makinesi gibi müdahaleler de yapamıyorum. Çözmem gereken ufak bir kriz var. Birincisi tayt, ikincisi de ses krizi. Sesim henüz açılmış değil. Birazdan yola çıkacağız. Hazırlıklarım devam ediyor. Uçuşuma 2 saat olduğu için daha çay içeyim dedim. Bir kendime geleyim dedim. Çay molasında da aslında bir yere oturdum. Bir sandviç falan da atıştırayım dedim. Çünkü muhtemelen gün içerisinde hem heyecandan inanılır gibi değil, hem de yoğunluktan şeyleri unutacağım yine. <laughs> Kendimi unutacağım yine diye düşünüyorum. Çay aldım. Biletimi kontrol ediyorum. Sandviçimi yiyorum. Biraz da keyfini çıkara çıkara takılıyorum. Şimdilik bu kadar.
En azından dedim ki bari kapı numarasını bulayım. İzlediğim bütün vloglarda falan içerisinin ne kadar büyük olduğunu ve aslında hani bir yerden bir yere gitmenin de zor olduğunu söylüyorlardı. Şimdi kapıya doğru gidiyorum ki en azından olduğum yeri bileyim. Çok güzelmiş ama çok da büyükmüş. Ankara'dayım. Ankara'ya ilk kez geldiğim için çok heyecanlıyım. Yukarıdan gelirken sürekli gördüğüm şey hep tarlalar <laughs> falandı. Yani neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Gerçi burası merkeze henüz çok uzak. O yüzden elbette ki <laughs> beklenti içinde tabii ki değilim. Ama çok merak ediyorum. Hadi bakalım, inşallah bugün çok güzel bir gün olur. Çünkü yolculuk çok güzel geçti. Makyaj o kadar da kalmıyor ki maske yüzünden. Neyse. Şimdi Ankara'ya yağmur bastırdı. Hani hiç bugün öyle olacağını düşünmüyordum. 25 derece gösteriyordu. Aynı zamanda böyle yağmur falan da çok görünmüyordu yani. Ama şu an fuar alanındayız. Fuar alanları şu taraftaki çadırlarda. 5 dakikaya falan başlayacak. Saat 2'ye 5 var. Ama işte dediğim gibi biraz
Moralim düştü gibi de düşmedi gibi de.
ilk Ankara imzamın böyle hani yağmurlu ve böyle kötü bir havada geçeceğini açıkçası hiç tahmin etmemiştim. O yüzden neyse yine gideceğiz. <laughs> İmzalayacağız. En azından <laughs> ayağımız alışsın. Gelmiş olduk bir kere. İmzada görüşürüz. Herkese tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi son durum bu. Arkada insanlar aynı anda şemsiyelerini açmaya başladılar. 2 günlük imza vlogum bir epic fail'e <laughs> dönüşmüş olabilir. Çünkü o kadar çektim, çektim, çektim. İkinci imzada bir şey çekememiş olmak gerçekten şu an beni biraz üzüyor.
Ama neden?
Diye sorun. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla yağmur yağıyor ve açıkçası bugün bu planlanan bir şey de olmadığı için şimdi imza verdiğimiz alan da yağmura çok açıktı. Yani en son fotoğraf çektirirken böyle yağmurun altında romantik bir fotoğraf çekiyorduk. Ben burada konuşurken muhtemelen böyle yana imzadan size bazı görüntüler koyarım, fotoğraflar koyarım montajda. En azından bir görmüş olursunuz, bakmış olursunuz. Çünkü zaten <laughs> ana temamız buydu. Bu olmazsa gerçekten hayal kırıklığına uğramış olurum. Çok teşekkür ederim. Yani bu 2 gün gerçekten 2018'den beri beklediğim çoğu şeyi Görmüş olmanın mutluluğuyla geçirdim. Umarım imzaya gelen ya da bunu izleyen herkes en az benim kadar mutlu ya da en az benim kadar günü yaşamış olur. Teşekkür ediyorum bu iki gün için. Kendinize çok iyi bakın. Artık yavaş yavaş bitiriyorum ve toparlıyorum bu videoyu. Çok güzel iki gün geçirdim. Bugün biraz olaylıydı. Olaylıydı derken yağmur bize bir kazık attı. Ve açıkçası gelemeyen çok fazla kişi vardı. Çok fazla mesajlar. Hepimiz ıslandık. Zaten saçımın başımın halinden de görüyorsunuzdur. Ama bence her şeye değerdi yine. Ankara'ya ilk defa geldim. Ciddi anlamda benim için güzel bir deneyimdi. Dediğim gibi bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Artık yeni vloglarla görüşmek üzere. Bay bay.